Arkadaşlar merhaba. Bugün kaplamalı ürünleri işleyelim. Çünkü bayağı bir biriktiler. Bakalım ne kadar altın çıkacak. İlk önce bir tartalım. bir kilo altı yüz altmış gram. Bunun içerisinde her şey var. RAM soketleri, ekran kartı soketleri, ondan sonra fişlerin, e, pinleri. Bayağı bir karışık bir ürün. Burada var. Bunu işlemek için ne yapacağız? Bu bayağıdır yatıyor çünkü. İlk önce beher alıp sülfürik asitle üstündeki, e, plastiği, kiri almamız gerekiyor. İsterseniz başlayalım yapmaya. İlk önce ben beheri alayım, sonra devam. Evet arkadaşlar, sülfürik asitimizi ekliyoruz. Yavaşça. on dakika bekletiyoruz ve asiti döküyoruz. Arkadaşlar yıkamasını yaptım. Büyük bir tane kovama koydum. İçerisine bir kettle, bir litreden fazla su atıyoruz. Bu işlemi dışarıda yapacağım için açık havada. Burada asit katmıyorum. Ee, bunu tam beş litreye yakın asit koyacağım. Nitrik asit. elli milim yüz milim arası da sülfürik asit ekleyip kaplamaların hepsini sökeceğiz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, kaplamalar çıkmaya başlamış. Sapsarı.
Tepkime bitene kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar bütün altın kaplamalar çıktı. Gördüğünüz gibi süzme işlemine geçtim ben. Bunları böyle direkt kral suyu yapacağız. Şu da süzülsün. Tam süzülsün. Biraz da sıcak su ekleyeyim ona. Bakırdan, asitten arınsın. Bu kağıdı da bunun üstüne koyar, kral suyu yaparım. Süzme işlemi bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyi beherin içine koydum ve kral suyu yapacağım. Kral suyunu nasıl yapacağız? Ee, iki yüz milim kaynamış su, iki yüz milim de hidroklorik asit, elli milim de nitrik asit katacağız. Böyle birkaç saat ısıtmanıza gerek yok. Birkaç saat dursun, bütün altınlar erir. Kral suyuna geçer. Başlayalım. Bu işlemi dışarıda yapacağım için içeride asit katmıyorum. Asitlerime kattım arkadaşlar. Görüyorsunuz yavaş yavaş kaplamalar erimeye başladı. Bekleyelim. Bir saat bekleyelim bakalım. Arkadaşlar kral suyumuz bütün kaplamaları eritti. Şimdi süzelim. Arkadaşlar süzme işlemi bitti. Şimdi yapacağımız işlem asiti öldürmek. Üre kullanıyoruz. Ama az az atacağız. Beherimiz biraz da fazla dolu, taşmasın diye. Şu gördüğünüz tepkime olmayacak. Eğer tepkime varsa yine üre atacaksınız. Arkadaşlar asitimizi öldürdük. Şimdi geldik en güzel yerine, çöktürmeye. Hidrazimi katalım. Bismillah.
Ve iyice karıştıralım. Arkadaşlar duruma göre bir saat bekletin. Bakın çökmüş mü diye. iki saat bekletin. Bakın çökmüş mü diye. Çökene kadar bekletin. Bazen sabaha kadar çöküyor. Bazen on dakikada çöküyor. Bazen bir saatte çöküyor. Altının durumuna bağlı. Arkadaşlar altınımız çökmüş. Bayağı bir bölümü çökmüş. Şöyle göstereyim size. Sapsarı. Şurada bir tane içeride ben gördüm değil mi de kocaman bir kütle var. Gözüküyor ama bilmiyorum ama. Evet. Üstündeki sıvıyı boşaltayım. Alttaki toprağı yıkayalım. Arkadaşlar altın toprağımız bu. Bu kadar çıktı. Geri kalan geri kalana <clears throat> sodyum ekliyoruz. iki üç gün bırakıyoruz kendi haline. iki üç gün sonra bakacağız ne kadar altın çökecek. Bolca su eklemeyi unutmayın. Biz şimdi toprağımızı toprağımızı bir eritelim bakalım kaç gram altın çıkacak buradan. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, altın toprağımızı krom tencerenin üstüne koydum. Eritelim ve tartalım. Pürmüzü de istiyoruz. Ben tüpe bağlamışım bu pürmüzü. Daha ekonomik. Erisin bakalım.
Evet, erimeye başladı. Arkadaşlar altınımızı erittik. Bakalım ne kadar altın çıkartmışız. Bir kurutalım onu iyice. Şöyle göstereyim size de. Gitti. Nereye gittim gel buraya. Sapsarı. yirmi dört ayar. Bakalım kaç gram geldi. Bismillah. İnşallah iyi bir gram almışızdır. beş nokta doksan bir. Güzel. Çok kötü de sayılmaz, çok iyi de sayılmaz. Buna da şükürler olsun. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda şu entegreleri işleyeceğiz. Burada on beş kilo, on altı kilo entegre var. Bir dahaki videoda bunları işleyeceğiz arkadaşlar. Herkese selamünaleyküm.